Herkese merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere İveco S-Way'den ve yeni olarak çıkaracağı V sekiz motordan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz memnun oluruz. Ayrıca bizi şu anda ekrana çıkan Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim. İveco, Torino İtalya merkezli kamyon, otobüs ve dizel motor üreticisidir. Yılda iki yüz bin civarında ticari araç ve dört yüz altmış bin civarında dizel motor üretir. Takvimler iki bin on dokuz yılının iki Temmuz gününü gösterdiğinde İveco, Madrid'deki fuar merkezinde bayi ağına, satış takımına, müşterilerine ve uluslararası basın temsilcilerine yeni ağır uzun yol çekicisi İveco S-Way'i tanıttı. Yeni kabinin sürücü merkezli tasarımı, geniş bir alanda yüksek sürüş ergonomisi ve işlevselliğini konfor ile bir araya getiren iyi planlanmış bir düzenle birinci sınıf bir yaşam ve çalışma koşulu sağlayan S-Way'in tasarımı, aynı zamanda güçlendirilmiş yapı ve tüm çevrede ve her şartta artırılmış görüş yeteneği ile sürücü güvenliğinin altını çiziyor. İveco, kabini tamamen yeniden tasarlarken filo sahibinin karlılığını artırmak için maliyeti azaltıcı ve üretkenliği artırıcı her fırsatı değerlendirdi. Aerodinamik performansı iyileştiren yeni tasarım, aracın son derece yüksek yakıt verimliliğini yüzde dörde kadar artırıyor. Bir hasar anında sadece gerekli parçanın değişmesine olanak vererek onarım maliyetlerini önemli oranda azaltan çok parçalı ön tampon gibi tasarım özellikleri düşük toplam sahiplik maliyetine katkı sağlıyor. Şimdi de videomuzun asıl konusu olan İveco V sekiz ailesine gelelim. bin dokuz yüz seksen dört yılında Turbostar yüz doksan kırk sekiz serisiyle Avrupa'nın en güçlü çekicisiydi. on yedi nokta iki litre V sekiz motora sahipti. Turbostar performansı açısından diğer markalardan on yedi nokta ikilik motoru hem büyük dinamikleri hem de rekor düzeyde yakıt tüketimiyle ünlüydü. bin dokuz yüz doksan üç yılında tanıtılan yeni Eurostar modelinde de V sekiz motor kullanıldı ve beygir gücü beş yüz yirmiye yükseltilmişti. O yıllarda da piyasadaki en büyük kabinli Eurostar serisiyle adından söz ettiriyordu ve on yedi nokta iki litrelik beş yüz yirmi beygir gücüyle dikkatleri çeken İveco, Avrupa pazarındaki en büyük ikinci motorlu çekiciydi. Rakibi ise MAN F iki bin V on motor ile Iveco'dan daha yüksek güce sahipti. on sekiz nokta üç litre altı yüz beygir idi. iki bin on yıllarına gelindiğinde yüksek hacimli V sekiz motorları terk etti. İveco F P T yeni yüksek hacimli Cursor serisinin geliştirilmiş olan motorlarından on beş nokta dokuz litrelik sıralı altı silindirli altı yüz elli beygirden yedi yüz yetmiş beygire kadar üç farklı seçeneğe sahip olacak motorun ilerleyen dönemde sekiz yüz altmış beygire ve üç bin beş yüz Newton metre torka kadar çıkacağı söylentisi geçtiğimiz yıllarda oldukça konuşulan bir konu idi. Iveco'nun bu hamlesi Stralis serisinde yüksek beygirli olarak göremediğimiz motorun devamı olacak olan V sekiz F P T motor yedi yüz seksen beygir ile Gün yüzüne çıktı. Siz Iveco'nun bu hamlesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Ayrıca İveco S-Way'in detaylı inceleme videosu isteyenler yorumlarda belirtebilir. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.